Fethiye'de 3 yıl önce kurulan Fethiye Gençlik Spor Kulübü yeni sezonun ilk maçına 30 Ekim'de çıkacak. Yeni Mahalle Kültür Spor'la karşılaşacak olan Fethiye Gençlik Spor Kulübü sezondan oldukça umutlu. Fethiye Gençlik Spor Kulübü antrenörü Kemal Çeliktaş yeni sezonun dostluk içinde geçeceğini belirtip amatör kulüplerin sıkıntılarından bahsetti. Spor için destek isteyen Kemal Çeliktaş, sporun yaygınlaşmasında önemli işlevi olan amatör spor kulüplerinin adeta kaderleriyle baş başa bırakıldığını söyledi.
Daha önce Çiftlik Spor'daydım. Şimdi 3 yıldır Fethiye Gençlik Spor adında güzel bir kulübümüz var. Burada Fethiye'ye, bölgeye, gençlere hizmet amacıyla kurulmuş bir kulüp. Burada da görevimize devam ediyoruz. Fethiye Gençlik Spor Kulübü 3 yıl önce kuruldu. Yine bir arkadaş çevresiyle spordan çok alakalı çevreyle beraber bir proje üzerine kurduk biz bu kulübü. Projelerimizden bir tanesi bölgemizin en büyük takımı olan Fethiye Spor'umuzun gözünün bizde olması gerekiyordu. Bizi takip almaları gerekiyor çünkü gençlere ihtiyacımız var. Biz proje olarak, misyon olarak yaşı büyük futbolcu oynatmama prensibini benimsedik başkanımızın öncülüğünde. Onun için de tamamıyla bu bölgede yaşayan gençlere top oynaması yönelik bir projeydi. İkinci projemiz daha önceki hayatımızdaki, kariyerimizdeki var olan çevremizi, spor çevremizi buraya taşımaktı. Bunun için de 2,5 yıl önce burada Kasım ayında bir turnuva yaptık. Turnuvaya Beşiktaş, Kasımpaşa, Başakşehir, Altınordu, Kayaşehir gibi ülkemizin güzide kulüplerinin altyapılarını getirdik ve 1400 kişilik bir futbol organizasyonu yaptık. Harika da geçti. Bu bölgeden de 4 tane, 2 tanesi 13, 2 tanesi 14 yaşında 4 evladımızı aileleriyle beraber Altınordu'ya ve Beşiktaş'ın altyapılarına gönderdik. Bu da bizim projelerimizden diğeriydi. Şimdi şöyle, futbol gelişmiş ülkelerde en büyük artıları tesisleri çok iyi. Tesis olursa her şey oluyor. Biz şimdi haftada 2 sefer antrenman yapmak zorundayız ve 1,5 saat antrenman yapmak zorundayız. Bunu fazlalaştıramıyoruz. Çünkü sahamız yeterli değil. Hiçbir takım istediği randımanı alamıyor. Çocukların okul saatleri veya büyük takımların çalışma saatleri uymuyor. Antrenmanlar eksik sayıda yapılıyor. Bunun için de saha bize yetmiyor, doğru. Ve Muğla'da en çok top oynanan ilçe biziz diyebiliriz Bodrum'la beraber. Diğer taraftan bizim kulüp olarak, Fethiye Gençlik Spor Kulübü olarak dediğim gibi bu çevremizi senede 6 tane turnuvayı buraya ayıracak kapasitemiz var. Türkiye'nin en büyük kulüplerine getirebilecek kapasitemiz var. Sadece küçük takımlar değil, büyük takımlarında veya birincilikten, ikincilikten arkadaşlarımız da, takımlar da buraya gelmek istiyor ama Saha olmadığından biz onları buraya turnuvaya veya kamp yapmaya, devre arası kampları yapmaya çağıramıyoruz. Otellerimiz bu konuda iyi ama saha olmadığı için hiçbir kulüp buraya gelmek istemiyor. Bu da sadece bizim değil, Fethiye'nin tanıtımı açısından da bizim açımızdan eksik. Şurada iki tane Fethiye'de saha yapılırsa ve bunların yeri hazır, sahalar hazır, imkanları hazır, bu konunun üzerine yetkililer düşerse biz onlar için Fethiye'nin tanıtımı ve bölgenin turizm kazancı açısından elimizden geleni yaparız. Şöyle söyleyeyim, dediğiniz gibi çağımızın hastalığı teknoloji bağımlılığı. Artık normal insanlar, gençlerimiz dahil <clears throat> günde en fazla 100 kelime konuşuyorlar. Kimse kimseyle konuşmuyor, kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Biz burada takıma yeni aldığımız oyuncular 3 hafta, 4 hafta uyum sorunu yaşıyorlar. Futbola alakası yok. Birbirlerine selam vermeye bile çekiniyorlar. Bu alışkanlıklar gidiyor. Fakat bölgemizdeki veya ülkenin herhangi bir yerinde fark etmez. Amatör kulüpler çocukların birbirine güvenmesi açısından, öğrenmesi açısından, birbirlerinin hatalarını kapatma açısından, birbirinin dertlerini dinleme açısından, yüzlerine bakıp iletişim kurma açısından, futbol veya spor harici zamanlarda kafelerde buluşma, dışarıda gezme, beraber bisiklete binme, beraber balık tutma alışkanlıklarını tekrardan ister istemez farkında olmadan da olsa edinmiş oluyorlar. Bize gelen gençler bir zaman sonra ellerinden telefonları, bilgisayarları bırakıp birbirleriyle saatlerce sohbet etmek için mekanlar belirlemeye başlıyorlar. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. O zaman yaptığımız iş futboldan ziyade sosyal sorumluluğa giriyor. Onun için ben tüm ailelere bir de seslenmek istiyorum. Lütfen çocuklarınızı böyle takım sporlarının yapıldığı mekanlara, spor alanlarına, müzik alanlarına göndermelerini önemli rica ediyorum.